Hepinize merhaba arkadaşlar. Size çok önemli bir kanalımda bir video ile ilgili bir şey gördüm. Şimdi size o yorumları göstereceğim. Arkadaşlar, bu videomda bir dakika. Bu videomda bana çok böyle kaba sözler, işte İsrail bize saldırır, bizim neden saldırı uçağımız yok, neden yani İsrail bize saldırır. Arkadaşlar, siz böyle şeyleri yani yazıyorsunuz da bu benim kanalım yani. Ben bu bilgileri öğrendim, araştırdım da geldim. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? 41 like gelmiş, 41 tane de yorum gelmiş. Birisi bana bir bok uymuyor demiş. Yani o kelimelerini ilk önce dikkat et. Max 20 yaşındasın. Senin kanalını kapattırır, engellerim seni. Bazıları yanlış bilgi demiş. M W V'leri falan demiş. Herkes Türkiye ile ilgili bir şey söylemiş. Türkiye'nin neden saldırı uçağı yok demiş. Arkadaşlar, Türkiye'nin saldırı uçağı yok mu? Çok saçma demişsiniz ama Türkiye'nin evet olmayabilir ama Türkiye'nin de mayın gemisi fazla, uçak gemisi fazla, savaş uçağı fazla, nüfusu fazla, aktif askerleri fazla. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Yani burada Türkiye'ye çok laf eden olmuş. Ben milletimi savunuyorum. Burada 51.040 441 tane kişi görmüş. 9 kişi abone olmuş arkadaşlar. Yani arkadaşlar, Türkiye'ye laf ediyorsunuz da ben bunları araştırıp öğrenip geldim. Yani siz ne yaşıyorsunuz? Bir daha da böyle şeyler yazmayın kanalıma. Yani video attığımda böyle şeyler.